Benim bir suçum yok ya. Ben masumum be. Ay bırakın beni. Sadece biraz deliyim. Yani biraz değil, epeyce deliyim işte bu kadar. Bırakın beni. Ah!
Kısa günün kârı. Polisler Zulam'ı bulamadı. Para pul yok. Vay vay vay. Yavuz ev sahibi hırsızı bastırırmış.
Ne lan o?
Baksana şunlara ablacığım. Patatesden mühür yapmışlar. Anlaşılan birisi sahte evlilik düzenlemek için ne numaralara girmiş.
Ver bakayım şunu. Ha. Ah! Genco. Genco.
Sağ ol Kubat. Koy koy buraya koy sehpaya.
Olmaz. Ben kendi ellerimle içireceğim canım kocama.
Meyveş.
Yürekli kocam benim. Sen teşekkürü tabii ki hak ediyorsun. Teşekkür ederim düşünceli olduğun için.
Ya bizimki de terbiyesizlik aslında. Kadın harbiden evlenmiş yani. Anlatabiliyor muyum yani? Şimdi baktığın zaman çözülmemiş bir olay gibi gözüküyor ama yani sonuçta sen beni sakinleştir artık. Ne diyeyim yani.
Ay, ama düşünme, tatlıya bağlandı her şey.
Öyle öyle. Kubat yapacaktı kahveyi. Nerede o?
Kubat'ı yukarı Nihale'nin yanına yolladım. Hırsızdan korkmuştur Nihale, kocası yanında olsun.
Düşünce balonum benim.
Ben de kocamın yanında olayım değil mi? Kocam nerede? Ben orada değil mi?
En doğru hareket. Bakayım bir.
Geldin mi Mehveş yengem?
Geldim Nihal'em, geldim.
Ay Kubat! Boyun posun devrilsin pis güç. Ya niye geldin ya? Şimdi Mehveş yengem gelecek, git. Yaklaşma bak, lütfen yaklaşma.
Ya kızım beni zaten Mehveş gönderdi. Karın yukarıda yalnız yatıyor korkmasın dedi. Yalnız hissetmesin kendini, yanına git dedi. Onlar Aslan abimle salonda yatacakmış. Geldim ben de.
Allah'ım Allah'ım. Go home pis yanki. Sakın yaklaşma. Yaklaşma Kubat'ım.
Kızım nereye yaklaşmıyorum ya? Canım çıkmış zaten. Bana bak dayaklardan dayak be. Döner tekme mi atayım, kafama atayım? Çok heyecanlıyım. Elim ayağım titriyor. Ne okuyorsun sen bakayım? Pozitif gücün büyüsü. Ha bende de pozitif güç var şu an.
Ha diyorum ki Kubat'ım, yani açılışı da bir kerecik seni seviyorum diye açsan ne güzel olur değil mi Sır?
Anam! Ne kadar bayat öyle açılış mı olur? Bak ben şimdi yeni sezonu açıyorum. Ne yapayım, döner tekme mi atayım, ne yapayım bilemedim.
Yapma, yapma.
Damat yatın uyuyun lan. İnsan evladı yaşıyor burada. Bana bak. Gelmeyeyim oraya.
Ne oldu cicim? Şiştin mi?
<laughs> Ayakkabılarını çıkar, ayakkabılarını çıkar. Başkasının evinde çıkar ayakkabılarını.
<laughs> Valide Hanım yanlış hedefleri aç diyor. <laughs>
<laughs> Bak ya, nasıl seviniyor.
Ya nasıl sevinmeyeyim Mehmetciğim yani. Yıllardır çekiyoruz işte ya. Evlendi de kurtulduk, şu anda kaynanamızın kapsam alanı dışındayız. Daha nasıl sevinmeyeyim yani? <laughs>
Damat! Çek o pençelerini kızımın üstünden.
Bak ya. Kadın kadın değil, dantelli saat kulesi ya. 10 tane gözü var yemin ediyorum bak. En iyisi yastık altı, en iyisi yastık altı.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.